Masalıma hoş geldiniz çocuklar. Bugün sizi küçük bir detayın kocaman bir günü nasıl değiştirdiğini anlatan harika bir maceraya götürüyorum. Uzak dağların ardında yaşayan sevimli bir kasaba vardı. Nalburg. Bu kasaba atlarıyla, koşuları ve renkli festivalleriyle ünlüydü. Her yıl yapılan gökkuşağı at yarışı tüm kasabayı şenlik yerine çevirirdi. Bu yarışta herkesin favorisi, hızından çok zekasıyla tanınan minik bir taydı. Pırıltı. Pırıltı'nın sahibi ise tamir işleriyle meşhur, iyi kalpli bir çocuk olan Miro idi. Yarıştan bir gün önce Miro, Pırıltı'nın nal kontrolünü yapmak için ahıra gitti. Nallar sağlam görünüyordu. Sadece sağ arka nalın mıhlarından biri biraz gevşemişti. Miro, "Bu kadar küçük bir gevşeklik bir şey olmaz," diye düşündü. O sırada arkadaşı Lila içeri girdi. "Miro, o mıh gevşek duruyor. Biraz daha sık izne iyi olur. İyi olur." Ama Miro acele ediyordu. Yarış için pankart yapacak, Pırıltıyı süsleyecek, festival alanına gidip kayıt yaptıracaktı. "Şimdi uğraşmayayım, küçük bir şey zaten," deyip ahırdan çıktı. Gece boyunca Pırıltı heyecanlıydı. Ama nalındaki küçük gevşeklik hafif hafif titriyordu. O kadar küçüktü ki kimse önemsemiyordu. Ama kasaba efsanesinde bir söz vardı. Bir mıh bir nal kurtarır. Bir nal bir atı, bir at bir günü. Sabah olduğunda kasaba meydanı cıvıl cıvıldı. Her yerde bayraklar dalgalanıyor. Çocuklar balon taşıyor. Teyzeler elmalı kurabiye dağıtıyordu. Miro Pırıltı'nın üzerini parlatırken hala o küçük mıhı aklına bile getirmedi. Pırıltı start çizgisine geldiğinde güneş nallarında parlayarak yansıdı. Kalabalık nefesini tuttu. Herkes yarışın başlamasını bekliyordu. Ama hiç kimse az sonra o küçücük mıhın nelere sebep olacağını bilmiyordu. Yarış düdüğü çalındığında Pırıltı ok gibi fırladı. Kasabanın en hızlı atlarından bile öne geçmişti. Miro tribünde sevinçle zıplıyor. "İşte bu Pırıltı," diye bağırıyordu. Ancak birkaç tur sonra Pırıltı'nın adımlarında tuhaf bir sallantı hissedildi. At bir an yavaşladı. Sonra toparlamak için hamle yaptı. Fakat sağ arka ayağından gelen çing sesi duyuldu. Gevşek mıh hızlı koştukça daha da gevşemiş. Sonunda yerinden çıkmıştı. Nalın bir ucu havaya kalkınca Pırıltı tökezledi. Tribünlerden bir "Of!" sesi yükseldi.
Pırıltı yere düşmedi ama adım atmakta zorlandı. Görevli koşarak yanlarına geldi. "Miro, nalı hemen düzeltmezsek Pırıltı'nın ayağı incinebilir," dedi. Miro'nun içi cız etti. O an Lila'nın uyarısı kulağında yankılandı. "Biraz daha sık isen iyi olur." Miro hızla nal atölyesine koştu. Ama atölyedeki usta başka bir işle meşguldü. "Evlat, bu işi yarım yamalak yapamam. Düzgün olması için biraz zaman gerek." Ama yarış devam ediyordu. Miro çaresizlik içinde etrafa bakarken yaşlı bir demirci kadın olan Nala Nine yanına yaklaştı. "Ben yaparım," dedi gülümseyerek. "Ama unutma, küçük iş diye ertelediğin şeyler bazen en büyük işleri bozar." Nala Nine hızlı ama dikkatli şekilde nalı düzeltti. Yeni bir mıh çaktı ve Pırıltı'nın ayağını kontrol etti. "Tamamdır, artık koşabilir." Miro derin bir nefes aldı. "Keşke o mıhı dün halletseydim." Pırıltı yarışa geri döndü ama artık son sıralardaydı. Yine de pes etmedi. Miro tribünden avaz avaz bağırıyordu. "Hadi Pırıltı, azimle koşarsan yetişirsin." Pırıltı yavaş yavaş hızlandı. Rüzgar gibi esmeye başladı. Ancak rakipler çok ilerideydi. O anda yarışın yönünü değiştiren bir olay olacaktı. Pırıltı tüm gücüyle koşarken aniden gökyüzü kararır gibi oldu. Çünkü kasabanın ünlü baloncu amcası yüzlerce rengarenk balonu havaya bırakmıştı. Balonlar rüzgarla savrulup yarış pistinin üzerine doğru inmeye başladı. Büyük atlardan bazıları balonlardan ürktü. Birkaç tanesi yön değiştirdi. Hatta bir tanesi kısa süreliğine tamamen durdu. Ama Pırıltı küçük ve dikkatli bir taydı. Balonlardan korkmadı. Aralarından zarifçe sıyrıldı. Miro tribünde heyecanla bağırıyordu. "İşte bu, Pırıltı akıllıdır, dikkatini kaybetmez." Balonların arasından geçerken Pırıltı büyük atların yanına kadar yaklaşmıştı. Hatta biraz daha hızlanınca üçüncü sıraya kadar tırmandı. Fakat hala önünde iki güçlü yarışçı vardı. Bulut ve Kül Rüzgar. Bu iki at yıllardır yarışları kazanıyordu. Bulut birden balona çarpıp afalladı. Kül Rüzgar da balondan korkup sağa sola sıçramaya başladı. Pırıltı ise tam o anda nefesini tuttu ve aralarından geçip bir anda ikinci sıraya yükseldi. Miro'nun gözleri parladı. "Pırıltı, şampiyonluk yakın."
Ama yarışın son virajı oldukça dardı. Kül rüzgar virajı çok hızlı dönmek istediği için kaydı. Az kalsın devrilecekti. Pırıltı ise sakin ve dengeli bir adımla virajı döndü. Artık sadece Bulut vardı önünde. Bulut koşuyordu ama nalındaki ufak bir çatlak yüzünden hızı gitgide azalıyordu. Miro bunu görünce hem üzüldü hem düşündü. Demek ki sadece bizim değil, herkesin küçük detaylara ihtiyacı var. Son metrelerde Pırıltı hızlandı. Bulut'un yanına geldi. Tribünlerden çığlıklar yükseliyordu. Pırıltı geliyor, Pırıltı geliyor. Ama tam çizgiye bir adım kala hiç kimsenin tahmin edemeyeceği bir şey oldu. Bulut'un nalındaki çatlak tam bitiş çizgisinden önce tink diye koptu. Bulut sendeledi ama düşmedi. Pırıltı onun önünden zarifçe geçip birinci oldu. Kalabalık coşku içinde bağırıyordu. Miro koşarak Pırıltı'ya sarıldı. "Sen var ya, sen muhteşemsin." Pırıltı da başını sevgiyle Miro'ya yasladı. Yaşlı demirci, Nala nine gülerek yanlarına geldi. "Gördün mü evlat ya," dedi. "Küçücük bir mıh bir nalı, bir nal bir atı, bir at da koca bir yarışı kurtarır." Miro başını öne eğdi. "Haklısınız. Küçük şeyleri önemsememek büyük sorunlara yol açabiliyor. Bundan sonra en ufak ayrıntıyı bile asla atlamayacağım." Festival boyunca herkes Pırıltı'nın başarısını konuştu. Ama Miro bir yandan tebrikleri alırken bir yandan herkese aynı dersi anlatıyordu. Önemsenmeyen şeyler bazen en önemli şeyler olabilir. Gün sonunda kasabanın meydanında büyük bir tören yapıldı. Miro ödülü alırken sahneden şöyle seslendi. "Bu başarı küçük bir mıhın değerini anlamamızla başladı. Unutmayın çocuklar, hayatta hiçbir küçük detay önemsiz değildir." Pırıltı da sahnenin yanında gururla kişnedi. Balonlar gökyüzüne salındı, çocuklar alkışladı, müzikler çalmaya başladı. Ve masalımız burada mutlu bir şekilde sona ererken ben de sizlere şunu söylüyorum. Masalımızı beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yeni masalları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın çocuklar. Masalım burada bitti. Hoşça kalın.